Hani iktidar yanlısı olmayan, zaman zaman muhalefetin de canını yakan Cüneyt Özdemir bugün bölgeye gitti. Orada gördüklerini kısa bir özetle medyaya gönderdi.
Kenan Taş'la Hatay'a geldik. Arkamda Hatay Meclisi'nden kalanlar, tarihi meclisten. Ben inanın çok uzun yıllardır savaş muhabirliği yaptım. Hiç böyle bir manzarayla dünyanın ne Afganistan'ında ne Beyrut'unda hiç karşılaşmadım. Yani bir şehri bombalasan bu kadar zarar vermezsin yani. Bir bombalasan yani bu kadar zararı olmaz. Yine binalar ayakta kalır. Atom bombası düşmüş gibi. Şuraya bak ya, korkunç. Bir enkaz koridorundan geçiyoruz şu anda. Yani başınızı çevirdiğiniz her yer yıkılmış. Bir yer yıkılmamış. Yani ne kadar hızlı olursan ol bu kadar çok olduğunu ben tahmin etmemiştim. Yani Zekiye Hanım'ın dediği gibi Antakya yıkılmış, Antakya diye bir şey kalmamış, Hatay diye bir şey kalmamış.
Cüneyt Özdemir ve Kenan Taş bölgede böyle bir yayın yaptılar ve oradaki e, izlenimlerini bize aktardılar.